Hz Musa annesi tarafından daha kundaklık bebekken nehre atılmadı mı? Yüz binlerce çocuğu öldüren bir firavunun sarayına gitmedi mi ya? O yüz binlerce çocuğu Hazreti Musa'nın emsali olduğu için öldüren firavunun Allah gözünü kör etmedi mi ona karşı? Aldı kendi sarayında ona baktı değil mi onun hanımı? Ya düşün, o çocuk o nehirde boğulmadı ama o Hazreti Musa'nın annesinin Rabbe olan imanı gibi, sırtını Rabbe dayaması gibi, Allah için yaşaması gibi hayata bakmayan, o çocuğu kendi malıymış gibi her şeyini ben halledeceğim psikolojisiyle yaklaşan, Allah'ı aradan çıkartan, Allah'ı unutan, sahte bir şefkatle o çocuğa belki bir zehir hükmünde olan annenin şehrin içinde, lüks evinin içinde çocuk rutubetten ölüyor. İşte aradaki fark bu. Birisi bir mikroptan ölebilirken diğeri insanlık tarihinin gördüğü en büyük zalimin karşısında ölmüyor. Sapasağlam. Aradaki tek fark ne? Allah için yaşamakla Allah için yaşamamak işte.